Salavat getirdiğimizde Allah Resulü'nün davasına her daim sahip çıktığımızı, onun arkasında yer aldığımızı, onun ordusunun bir neferi olduğumuzu ilan etmiş oluyoruz. Her salavatta ahdimizi bir kere daha tazelemiş oluyoruz. Her salavat getirdiğimizde kendimiz dahil hiçbir beşerin görüş ve fikirlerini Allah'ın elçisinin önüne geçirmeyeceğimizi ifade etmiş oluyoruz. Yeryüzünde en üstün insan olarak Peygamber Efendimiz'i gördüğümüzü ilan etmiş oluyoruz. Onun dışında hiç kimseyi mutlak otorite olarak görmediğimizi, hiçbir beşerin sevgisini onun sevgisiyle bir tutmayacağımızı ilan etmiş oluyoruz. Allahümme diye başladığımız salavatta Allah'tan başka ilah tanımadığımızı, onun elçisi dışında hiçbir beşere üstünlük vermediğimizi ifade etmiş oluyoruz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde peygambere itaat etmek Allah'a itaat etmektir buyurmuştur. Salavat yoluyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme irtibatımızı kurup sevgi ve